Merhabalar Yeşim Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sağ olun. Şimdi Irak'ı sormak istiyorum. MİT Irak'ın kuzeyini bir operasyon gerçekleştirdi birkaç dakika önce. Hem de 9 ilde eş zamanlı gerçekleştirilen operasyonlar var. Şimdi bu operasyonlar Sayın Erdoğan'ın Bakanlar Kurulu da bir sinyalini vermişti. Sonrasında yine açıklamaları var. Yazın Irak'ta terör arındırılacak dedi sınırda. Bize ne anlatıyor? Zamanlamasına dikkat çeker misiniz? Bir anlam yükleyelim mi? Mesrur Barzani geçtiğimiz hafta Blinken'la bir görüşme gerçekleştirdi. Söz sizde hocam, buyurun.
Evet Yeşim Hanım, bölgede dengeler hızla değişebiliyor. Özellikle Kuzey Irak ve Kuzey Suriye'de aşiretlerin yapısı, etnik ve dini, etnik ve mezhepsel farklılıklar, hatta buna dini farklılıklar da eklersek buradaki dengelerin hızlı bir şekilde zamanla değiştiğini, belki de tekrar eski yörüngesine girdiğini ama mutlaka bir değişikliğe de uğradığını gösteriyor. Şimdi önce şunu değinelim müsaadenizle. Türk Silahlı Kuvvetleri Milli İstihbarat Teşkilatı bundan yaklaşık bir hafta önce Kamışlı'da bir operasyon yaparak PKK terör örgütünün önemli isimlerden bir tanesi etkisiz hale getirdi. Bir diğerinde işte yine Süleymaniye bölgesinde geçtiğimiz günlerde ve bugün de bir operasyon yaptı. Onların önemli isimleri etkisiz hale getirdi. Şunu demek istiyorum. Milli İstihbarat Teşkilatı hem sınırın hemen ötesinde hem de sınırın derinliklerinde diğer tarafında operasyon yapma imkan ve kabiliyetine sahip. Hem saha istihbaratından, alandan almış olduğu istihbarattan hem de teknik istihbaratı bir arada kullanarak bu operasyonları hassas bir şekilde planlayarak başarılı bir şekilde de icra etmektedir. Bunun altını çizmek gerekiyor. Şimdi sizin sorunuza gelecek olursak, bakınız geçtiğimiz ay Irak hükümetinden Amerika Birleşik Devletleri'ne bir çağrı yapıldı. Ülkeyi terk etmesi yönünde. Daha öncesinde Amerikalılar da bunu tartışıyorlardı ama Irak'tan resmi bir açıklama geldi. Irak yetkililerden Amerikan askerlerinin ülkeyi terk etmesi istendi.
Evet.
Ve en sonunda Irak parlamentosu Kuzey bölgesine, Irak Kürt bölgesel yönetimine verilecek bazı bütçeden verilecek bazı payları kısıtlamaya gitti. Ve hemen Mesrur Barzani'yi Amerika'da gördük.
Evet.
Yani bu şekilde dengeler her an değişebiliyor. Şimdi Kuzey Irak'ta iki grup var. Bir Barzani grubu, bir de Talabani grubu. Şimdi Barzani grubu genel olarak Türkiye ile birlikte hareket etmişti.
Bunun tam aksine Talabani grubunun da son günlerde yaşanan gelişmeler ışığında da özellikle PKK'ya yakın durduğunu görüyoruz. Şimdi buradan hareket ettiğimizde özellikle Irak'taki bu gelişmeler, yani Irak hükümetinin açıklamaları, Amerika'nın Irak'tan çekilmesi açıklaması ve Irak bölgesel Kürt yönetimine ait bütçeden kısıntıya gitmesi buradaki Kürt yönetimini rahatsız etti ve Mesrur Barzani soluğu Amerika Birleşik Devletleri'nde aldı. Bununla birlikte Irak ordusunun da bugünlerde kuzeye doğru ilerlediğini görüyoruz. Ne demek istiyorum? Bakınız, biz daha önce sizin programlarda da konuştuk. Bölgede bir terör gerçeği var. Bu terör gerçeğinin buradan kurtulabilmek için, bu terörden kurtulabilmek için bölge ülkelerin birlikte hareket etmesi gerektiğini hep belirtmiştik. Yani Türkiye, Suriye, Irak ve İran. Şimdi bu birliktelik sanki sağlanıyor. Türkiye'nin hem Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı hem Milli Savunma Bakanı ve Dışişleri Bakanı'nın Irak ziyaretleri ve Iraklı yetkililerle, evet, arda arda gelmesi, Iraklı yetkililerle konuşulması ve buradaki gelişmeler, Irak hükümetinden yapılan açıklamalar, Irak ordusunun kuzeye doğru ilerlemesi bölgede Amerika Birleşik Devletleri'ni tedirgin etti.
Arda arda.
Mesrur Barzani grubunu bana göre tedirgin etti ve soluğu orada aldılar.
Hı.
Çünkü böyle bir gelişme PKK'nın bitmesi anlamına gelecek ki
Ama Sayın Blinken açıklamasında diyor ki biz desteğimiz tam Kürt dostlarımızla kararlıyız diyor.
işte evet, işte onu belirtecektim.
Affedersiniz.
Blinken'ın açıklamasında bölgedeki Kürtleri desteklediğini belirtiyor. İşte zaten PKK'yı destekliyor. Burada Mesrur Barzani grubunu, yani Barzani grubunu da destekleyerek bölgede bir Kürt birliği oluşturmak istiyor. Çünkü bölgedeki gelişmelerden, Mossad'ın faaliyetlerinden rahatsız olan bir de İran var. Burada Mesrur Barzani yönetimi Barzani bölgesinde ki yetkililer Amerika'nın bölgeden çekilmesini istemeyeceklerdir. Eğer Amerika bölgeden çekilirse bölgede bir İran hegemonyasından korkuyorlar ki bunlar çekilir Barzani grubu. Her ne kadar Türkiye ile de birlikte hareket etse de İran'dan çekilir ama Türkiye'nin terörle mücadelesi ve Irak'la birleşmesi bu bölgesel Kürt yönetimini bana göre rahatsız etmiştir ve bunun için de Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmiştir. Oradaki görüşmelerini yapıyordur. Yani dengeler hızla değişebiliyor. Bugüne kadar bizle beraber gördüğümüz grupların belki de bir gün, iki gün sonra bir başkalarıyla birlikte hareket ettiğini görmek mümkün. Ama gelişmeler bu yönde. Amerika'nın çekilmesini istemeyen bir Irak bölgesel Kürt yönetimi var. Onlardan güç alan, ki daha önce Kerkük işgalinde de gördük bunu.
Hı hı.
Diğer bölgelerinde Yapılan işgallerde de gördük, genişlemede de gördük. Her zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğini arkasında almıştır. Bugün de bunu sağlamak için de Amerika ziyaretini gerçekleştirmiştir.
Peki şöyle sorayım. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Mesut Barzani yönetimini destekliyor. Bundan vazgeçmez anladığımız kadarıyla, değil mi Sayın Hocam?
Evet. Evet.
Türkiye bu mühim. Mesut Barzani yönetimiyle görüşüyor. Irak yönetimiyle görüşüyor. Şimdi hocam yanlışım olursa lütfen düzeltin, anlamaya çalışıyoruz. Bu Barzani yönetimiyle hem Türkiye görüşüyor hem Amerika görüşüyorsa Türkiye nasıl bir harekat yapacak? Yani Amerika'ya rağmen Barzani hareket edebilir mi Türkiye ile? Böyle sorayım, belki de doğru mu oldu soru?
Yeşim Hanım, daha önce de Barzani grubunun Amerika Birleşik Devletleri'ne defaten yaklaştığını, bir medet umduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Ama sonunda dönüp dolaşıp Türkiye ile birlikte hareket ettiklerini söyleyebiliriz. Çünkü yani mesela Türkiye'nin sınırında yaşayan, belki de o gruptan birçok aşiretin de Türkiye'de yer aldığını, Türkiye sınırları içerisinde yer aldığını ya da akrabaların olduğunu söylemek gerekiyor. Bakın çok ilginç bir yapıya sahip orası.
Hı hı.
Yapay bir sınıra sahip orası. Bu durumda Barzani grubunun da uzun vadeli politikalarında Türkiye'siz hareket etmesi imkansız. Yani çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin bugüne kadar onları yarıda bıraktığını, daha önceki yapmış oldukları tüm, izlemiş oldukları tüm politikalarda Amerika'nın desteğini kısa süreli gördüklerini, uzun vadede Türkiye'nin yanlarında olduğunu biliyorlar.
Dengeler tamamen Irak'ta da değişiyor anladığımız kadarıyla önceki ziyaretlerle birlikte.
Bu bir... Tabii.
Şimdi daha net anlaşıldı.
Tabii coğrafi zorunluluk bu Yeşim Hanım. Yani şimdi Türkiye ile Barzani grubunun ve Talabani grubunun birlikte yaşaması gerektiği asgari müştereklerde buluşarak birlikte yaşaması coğrafi bir zorunluluk. Ama burada Amerika Birleşik Devletleri coğrafi bir zorunluluk değil. Dolayısıyla bunu akılcı, rasyonel bir şekilde düşünen tüm politikacılar, tüm devlet adamları bunu görmesi gerekir. Barzani'nin de bazen kişisel hırslarından dolayı belki bundan uzaklaştığını, Irak merkezi hükümetine karşı elini yüksekten açmak için bu politikalara, Amerikan yanlısı politikalara girdiğini, İran'a karşı destek arayışında olduğunu söyleyebiliriz. Ama Barzani yönetiminin Türkiye'den ayrı bir politika izlemeyeceği, izlediği zaman başına neler geldiğini geçmiş dönemlerdeki tecrübelerinden biliyor. Türkiye'de burada bir operasyon yaparsa mutlaka Irak merkezi hükümetiyle koordineli ama Barzani'nin de bu koordineli harekata birlikte katılmasıyla da gerçekleşecektir diye düşünüyorum ben.
Peki o zaman şöyle sorayım.
Şimdi Suriye dediniz, bir girizgah da yaptığınız zaman Türkiye'nin terörle mücadelesi, hani komşu ülkelerle işbirliği olmadan zaten terörle mücadele çok da yeterli olmaz demiştiniz hocam. Peki, yakın bir zamanda biz Suriye sınırı, Suriye'ye gerçekleştiren operasyonlar, Mısır'da Sayın Erdoğan'ın temasları ki o temaslarla ilgili bilgiler de bizim hani ekranlar önünde gördüğümüz zaman gerisinde neler konuşulmuştur?
Evet.
Özellikle Sayın Esad'la bir görüşme, bir normalleşme süreci adımları. Biz yazın Suriye ile normalleşme sürecinde yeni gelişmelere gebe olur muyuz?
Yani şimdi onu net olarak söylemek mümkün değil ama arzu edilen olması gereken, yani bunun olması gerekiyor. Yani bizim mutlaka bölgedeki barışı sağlayabilmek için, kalıcı hale getirebilmek için ve terör örgütlerini bölgeden temizleyebilmek için bu ülkelerle görüşmemiz gerekiyor. Ama bugüne kadar birçok adım atılsa da devlet başkanları seviyesinde, cumhurbaşkanları seviyesinde henüz bir görüşmenin gerçekleşmediğini de görüyoruz.
Hı hı.
Hatta bunu Antalya Diplomasi Forumu'nda Suriye'nin bir resmi yetkilisinde olmadığını söylemek gerekiyor. Şimdi böyle bir durumda bunun da işte Mısır'da yapılan görüşmelerde olsun ya da bir başka yerde yapılacak görüşmelerde mutlaka bunun tekrar gündeme gelmesi lazım. Yarım kalan yerden, yani daha önce Savunma Bakanlarının Moskova'da yapmış olduğu görüşmelerde ya da daha öncesinde Dışişleri Bakanlarının yapmış olduğu görüşmelerde orada yarım kalan yerden nerede yarım kaldıysa oradan devam etmesi elzemdir. Aksi takdirde işte Amerika Birleşik Devletleri, bakınız bu sefer de Kuzey Irak'ta Barzani ve Talabani gruplarını PKK ile birleştirme çabası içerisine girmektedir. Bunun aynısını Suriye'de de uygulayabilir diye düşünüyorum.
Yani o zaman çok kısa bir zamanda yani ivedilikle biz bu normalleşme süreci, yani iki ülkenin birlikte adım atması gerektiğini altını çizmiş oldunuz. Sayın Hakan Fidan'ın da özellikle terörle mücadelenin daha sağlıklı ve yarım kalmaması adına Suriye'de normalleşme adımlarının atılması gerektiği, iki ülkenin birlikte hareket etmesi gerektiği bilgileri de vardı Mısır görüşmesinde Sayın Erdoğan'ın.
Kesinlikle.
Takip edeceğiz ama şunu da sorayım. MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın Amerika'da temasları devam ediyor. Yarın da Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Amerika'da olacak ki güvenlik meseleleri de gündeme gelecek. Siz bu ziyaretleri yine zamanlamasını nasıl değerlendirirsiniz?
Evet Yeşim Hanım,
Seçim öncesi olması da bir hayli önemli olduğunu düşünüyorum. Katılır mısınız?
şimdi bölgede bu terör örgütlerinin destekleyen kimliğin, aktörün Amerika Birleşik Devletleri olduğunu Astana, geçtiğimiz 2 yıl önce Astana'da yapılan zirvede Rusya Devlet Başkanı, İran Cumhurbaşkanı ve Sayın Cumhurbaşkanımız belirtmişti. Açık bir şekilde 3 lider de burada Amerika Birleşik Devletleri olduğunu söylemişti. Şimdi burada Amerika Birleşik Devletleri'ne rağmen bir mücadeleye girişilmekten ziyade bu dönemi Amerika Birleşik Devletleri'nin PKK'ya destek vermesini kesmesi yönünde bir politika izleniyor diye düşünüyorum. Bakınız, yani direkt burada mücadele Amerika'ya rağmen tamam bir mücadele yapılıyor PKK'ya karşı, çok aktif bir mücadele yapıyor. Takdire şayan bir mücadele yapılıyor ama buradaki terörü bitirecek bir noktaya gelinemiyor. İşte bunu Amerika'ya rağmen yapmaktan ziyade Amerika'nın buradaki terör örgütlerine vermiş olduğu desteği kesmeye yönelik bir politika izleniyor diye düşünüyorum. Ama bu ne kadar başarılı olur? Benim de kafamda soru işaretleri. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri bölgedeki politikalarını dizayn ederken vekil güçler kullanıyor. Hatta İsrail-Hamas savaşında çatışmasında dahi konvansiyonel savaştan asimetrik savaşa döndüğünü, bununla ilgili olarak terör örgütlerini, vekil güçlerini kullandığını söylemiştik.
Hı hı.
Şimdi böyle bir ortamda Amerika'nın gönüllü olarak isteğiyle bu bölgeden nasıl çıkartacağız, nasıl bir politika izleyeceğiz, neler konuşulacak ya da neler konuşuldu, gelecekte neler konuşulacak, onlar da belki de gelecek günlerde göreceğiz. Şu anda bilemiyoruz ama bunun çok zor olduğunu.
Ya hocam şurayı anlamadım. Çok özür dilerim. Sesinizi tam alamadım. Ben teröre verilen desteğin kesilmesi dediniz değil mi?
Evet, evet.
Keser mi Amerika teröre verilen desteği? Daha yeni bir komutan, üst düzey bir yönetici PKK'lı teröristleri ziyarete gitti. Yani ilk kez görmedik o fotoğrafları da. Birlikte tatbikat da yapıyorlar.
İşte kesilmesi yönünde belki bir politika izliyorlar ama bunun gerçekleşmeyeceğini düşünüyorum ben. Çünkü bölgedeki politikalarını, Amerika Birleşik Devletleri bölgedeki politikalarını bu vekil terör örgütü PKK, YPG adına ne dersen onunla birlikte yürütüyor. Kesmez. Bizim dış siyasetimiz, yetkililerimiz bu konuda, bunun kesilmesi konusunda neler konuştular, neler konuşacaklar onu bilemiyoruz. Yani bu masada hangi konular var, bu konuda Amerika'yı nasıl ikna edecekler onu bilemiyoruz ama ben ikna olmayacağını, desteğe devam edeceğini düşünüyorum. O zaman da geriye bir tek işte tekrar bölgedeki ülkelerle bir araya gelme, yarım kalan görüşmelerin devam etmesi ve bir an önce de bütün taraflar güçlerini toparladıktan sonra da bunu yapması gerekiyor.
Bu bir seçim görüşmesi mi? Olabilir diğer sorunuz. Bakınız az bir şey kaldı seçime.
Hı hı.
Ekonomik durum çok sıkıntılı. Belki bu konuda hem güvenlik bağlamında görüşmeler hem iktisadi bağlamda yan konular olarak görüşmeler bunun kapsamında olabilir. Bu görüşmelerin kapsamında olabilir. Türkiye'nin Mart ayının sonuna kadar, yani seçimlere kadar bölgede bir operasyon yapacağını düşünmüyorum. Yaz aylarında yapılacak olan bir operasyon da seçim yatırımı olmaktan çıkar. Ama bu söylemler, yani operasyon yapacağı söylemleri, seçime giderken yapılan bu söylemler milli duyguları, milli hassasiyeti ne kadar evet çok önemli, ne kadar etkili olur o da ayrı bir konu.
Açısından da önemli. Tabii. Ya tabii yani şöyle, Türkiye'nin güvenlik politikası, güvenliği bir ülkenin önemli, ekonomisi önemli. Bu da hani önümüz seçim süreci olduğu için sordum hocam ben bu soruyu size. Vatandaş güvenlik konusunda özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde benim için ülkemin güvenliği demişti.
Tabii.
Şimdi yerel seçimlerde de ne göreceğiz hep birlikte takip edeceğiz.
Kesin.
Hocam çok vaktim yok, 3 dakika çok kısa bir zamanım var ama Mahmut Abbas'ın Erdoğan'la görüşmesi, bu ziyaret, ilk zamanlar 7 Ekim'de gerçekleşen o saldırılar, devam eden Gazze'ye yönelik İsrail'in saldırıları, Abbas'ın tavrı o dönem hatırlıyorum, Hamas'a dair suçlayıcı açıklamalar yapmıştı ve sonrasında izlediği politika, yani nasıl bir politika izliyor bugün itibariyle, yapılan açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Erdoğan'la görüşmesiyle birlikte?
Evet Yeşim Hanım, kısaca şöyle bir hemen geçmişten gelelim bugüne. 7 Ekim'de saldırı oldu.
Lütfen.
3-4 gün sonra Mahmut Abbas, Biden, Sisi ve Ürdün Kralı'yla bir görüşme yapacaktı. Hastane saldırısı oldu, yapamadı bu görüşmeyi. Ve Mahmut Abbas burada Hamas'ı suçlamıştı. Bu tamamen Hamas'ın girişimidir. Biz desteklemiyoruz. Bu konuda oradaki ölümlerden Hamas suçludur şeklinde, sorumludur şeklinde bir açıklama yapmıştı. Bu ne anlama geliyor? Bu bölgedeki Filistin davasında İsrail'e karşı mücadele eden grupların birlikte hareket edemediğini, bölgedeki bazı aktörlerin ki Körfez ülkeleri bu konuda çok önemli, her biri bölgede bir Filistinli grubu destekliyor. Mesela Mahmut Abbas'ın başını çektiği El Fetih grubu, lideri olduğu El Fetih grubunu Suudi Arabistan destekliyor. Hamas'ı Katar destekliyor. İşte Hizbullah ve Hamas'a İran destek veriyor. Böyle bir yapı var orada. Herkes kendi politikaları çerçevesinde bir grubu destekliyor. Ama kimse Filistin sorununa bir net bir gözlükle bakmıyor. Tam bir şekilde, birleştirici bir şekilde bakmıyor. Bu da Batı'nın işine geliyor. Şimdi Mahmut Abbas bu yaşanan gelişmelerde herhangi bir politika geliştirememesi sebebiyle de oldukça eleştiriliyor. Hatta Batı Şeria'da bile Hamas'ın gücünün arttığını söyleyebiliriz ki Batı Şeria El Fetih'in merkezidir. Burada bile Hamas taraftarlarının Filistin arasında Hamas sempatizanlarının çoğaldığını söylemek mümkündür. Buradaki direnişten ötürü. Şimdi böyle bir durumda ben Mahmut Abbas'ın bir destek arayışı içerisinde olduğunu düşünüyorum ve bu konuda Türkiye'nin desteğini alabilmek için de bir ziyaret gerçekleştirdi. Yapmış olduğu konuşmada da öyle dişe dokunur bir şey söylemedi. Yani işte şu olacak bu olacak demedi. Sadece ölenlere başsağlığı diledi. Uluslararası camiadan yardım istedi. Avrupa Birliği tanıması gerektiğini söyledi. Ama Mahmut Abbas'ın buradaki ziyaretini tamamen kendi meşruiyetini devam ettirmek, kendi iktidarını devam ettirmek bakımından düşünmek gerekiyor ki eğer bir Gazze'de bir Filistin devleti kurulacaksa ya da bu bölgede bir Filistin devleti kurulacaksa İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri için Mahmut Abbas da bu devletin başında olması gereken biçilmez bir kaptandır. Çünkü hemen hemen onların her dediğini yapıyor Mahmut Abbas. Dolayısıyla bu bölgede bu politikalara karşı gelebilecek, belki de bu ismi reddedebilecek ülkelerin başına gelen Türkiye ziyaretini bu kapsamda değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum ben.
Evet. Amerika'da da 5 Kasım'da seçim var. Yani orada da Biden desteğini günden güne kaybediyor. Trump'ın da artık seçime girmesi bir mani yok gibi gözüküyor. Hep birlikte takip edeceğiz. Bunu da konuşmaya devam edeceğiz. Sayın Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Görüşmek üzere.